Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Haftalık anime ve manga haberlerinin 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baktığımızda bu hafta aslında böyle çok güzel haberler yok ama birkaç tane böyle güzel olduğunu düşündüğüm, sizlerle paylaşmak istediğim, bilmiyorsanız bile sizlerin de öğrenmesini istediğim birkaç haberi derleyip sizlere birazdan aktarmış olacağım. Bu konsept gerçekten güzel bir şekilde izleniyor ama geçtiğimiz haftaki bu haber videosu çok fazla izlenmedi ama ilk video gerçekten bayağı bir izlenmişti. İlk olduğundan mıdır bilmiyorum. Hem de belki de konular gereği, çıkacak animeler gereği bayağı bir hype yaratmış olabilir ama bu hafta da yine güzel, normal diyebileceğimiz tarzda. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Beklediğiniz animeler varsa da onları da yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Artık haberlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak dediğim gibi anime çıkışlarından biraz bahsedeyim. Tower of God'un biliyorsunuz, Tower of God animesinin ikinci sezonu 2024 Temmuz'da çıkacak. Gerçekten güzel bir anime. İkinci sezonunda ben de bekliyordum zaten. Tower of God'un bakalım neler olacak ikinci sezonunda. Bekleyip göreceğiz. Temmuz'un artık başında mı çıkar, ortasında mı çıkar, sonunda mı çıkar onu bilmiyoruz. Ama ikinci sezon 2024'ün Temmuz ayında gelecek. Yani hemen hemen bir 8 ay civarı falan var eğer yanlış hesaplamıyorsam. Bir 8-9 ay beklememiz gerekecek diyelim, ikinci haberimize geçelim. Evet, ikinci haberimizde ise 2023 Global Demand TV Show ödüllerinde arkadaşlar biliyorsunuz 5 tane TV Show yani TV dizisi aday gösterildi ve bu 5 TV Show'un 3 tanesi anime arkadaşlar. Bunlar aday gösteren animelerden ilki One Piece, ikincisi Jujutsu Kaisen, üçüncüsü de Attack on Titan. Diğerleri de Mandalorian dizisi var biliyorsunuz Star Wars'un. Diğeri de zaten efsanevi bilgisayar oyunu olan The Last of Us'ın dizisiydi. Yani 5 tane TV şovunun 3'ünün anime olması anime kültürünün dünyada ciddi anlamda popülarite kazandığını bizlere net bir şekilde gösteriyor. Zaten bu animelerde çok kaliteli animeler olduğu için TV karşısında, bilgisayar karşısında, herhangi bir mobil cihaz karşısında milyonlara kitleyebiliyorlar bu animeler. Özellikle One Piece, Jujutsu Kaisen ve Attack on Titan son birkaç yılın yüksek hype'a sahip animeler. Özellikle Attack on Titan'ın son sezonu, final sezonu bayağı bir hype yaratmıştı. Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonu keza 3-4 yıldır bekleniyordu. Onun çıkmasıyla beraber bir popülerlik arttı. One Piece'te zaten biliyorsunuz 20-25 yıldır hype'ını hiç kaybetmeden devam edebiliyor. O yüzden 5 aday arasına 3'ünün girmesi açıkçası beni çok şaşırtmadı. Sevindim de. Ama tabii ki Mandalorian ve Last of Us'ta güzel diziler söylemek gerekirse bakalım kim kazanır açıkçası tahmin etmek çok çok zor. O konuyla ilgili bir haber bulabilirsem yine belki önümüzdeki hafta paylaşabilirim. Diyelim ve 3. haberimize geçelim. Evet, 3. haberimize devam edelim arkadaşlar. Attack on Titan geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz final yapmıştı. Ve final filminde Armin ve Eren'in sarıldığı sahne var dizlerin üstünde hatırlarsanız.
O sahneyi bir anime fanı değiştirdi arkadaşlar. İki karakter normal olarak sarılırken öpüşüyor şeklinde animasyonları değiştirip yayınladı ve birçok kişi tarafından tepki topladı. Orijinalini değiştirdiği için açıkçası ben de çok beğenmedim. Mangaka böyle bir ship yapmamış. Yani sen niye yapıyorsun? Açıkçası bu tepki gösterenlerden birisi de benim. Benim de hiç hoşuma gitmedi. Hani o yüzden çok desteklediğim, sevdiğim bir şey olmadı açıkçası. Hani o yüzden seveni vardır, komik bulanı vardır. Ama ben mangakaya hem saygısızlık olarak düşünüyorum. Hem de bu durumu sevmeyen insanların böyle gözüne sokma çabası gibi olabilir. Böyle shipleri desteklediğim bir şey de değil. Böyle salak saçma shipler yapılması. Hani böyle belki komik olduğunu düşündüğünü sanan bir genç arkadaşımız yapmış olabilir. Artık kim yaptığını da bilmiyorum açıkçası ama internette bayağı bir <laughs> hype yarattı. Bayağı bir böyle linçlemişler haklı olarak. Sonra sonra baktıkça gerçekten saygısızlık olduğu çok net bir şekilde belli oluyor. O yüzden benim de çok hoşuma gitmediğini söylemiş olayım. Ve bugünün son haberine geçelim arkadaşlar. Dördüncü haberimizde Great Pretender, biliyorsunuz Netflix'te 2 sezonu var. Toplam ilk sezon 14, ikinci sezonu 9 bölüm olması lazımdı. 23 bölümden oluşan 2 sezonluk bir animeydi ve animenin devam filmi 2024 yılı içerisinde çıkış yapacak ama başında mı çıkacak, sonunda mı çıkacak bu konu hakkında net bir bilgi yok. Netflix üzerinden muhtemelen çıktığında izleriz diye tahmin ediyorum. Netflix'te var ilk iki sezonu. Netflix'e gelince de izleriz. Bakalım artık belki sinemalara falan da çıkar. Oraya gittiğimizde de izleyebiliriz. Açıkçası sinemaya gelirse daha iyi olur. Hem anime kültürünün biraz daha popülaritesi artabilir sinemayla beraber. Güzel bir seri. Bakalım nasıl olacak, bekleyip göreceğiz. Evet, benim arkadaşlar şu an bu hafta için önemli gördüğüm 4 tane haber vardı. Hani birçok anime duyuruldu ama adını sanını bilmediğim, takip etmediğim seriler var. Onları da açıkçası buraya koymak istemedim. Ama isterseniz hani çıkacak animeleri merak ediyorsanız da şey yapabilirim. Bir short videosu yapabilirim yani atıyorum 2024 yılında çıkacak animeler tarzında bir video da yapabilirim. Veyahut da işte bu videonun sonuna direkt yazı olarak işte bu hafta duyurulan animeler şunlar şunlar, çıkış tarihleri bunlar tarzında şeyler de yapabilirim. Hani videonun sonunda yazı olarak ekleyebilirim eğer isterseniz. Veya direkt sesli olarak da hızlı bir şekilde tak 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 anlatma babında ekleyebilirim diyeyim. Ve artık ben yavaştan videomuzu noktalayayım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu hafta 4 güzel haberi sizlerle paylaştım. Artık önümüzdeki hafta muhtemelen bu videonun 4. videosu gelmeyecek gibi arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki hafta ev taşıma durumum olabilir. O yüzden yetişmeyebilir ama hafta içi yaparsam bu konuda sizleri bilgilendirmiş olurum. Belki taşınmadan önce cuma günü de video hazırlayabilirim. Yani 5 günlük, 5 gün içerisinde de olan haberleri paylaşabilirim. Artık duruma göre bakacağız diyelim. Ve bugünlük videomuzu da bu şekilde noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.